Gerçekleştireceğiz.
Niye Gaziantep? Şimdi bir kere ilk miting değil.
Ben de soruyorum.
Metaverse'i izledim. <laughs> Dün yaptınız değil mi ilk mitingi? <laughs> Evet.
Metaverse'deki ilk mitingdi o. Doğru, doğru, doğru. Bu da gerçek ilk mitingimiz olacak yani.
Güzeldi ama izledim yani.
Evet, o dünyadaki ilk Metaverse mitingi.
Çok <laughs> evet.
Evet.
Espri yapıyorum tabii yani. İlk miting niye Antep?
Doğru, doğru.
Neden Antep'i tercih ettiniz? Çünkü sizin için çok önemli. Yani tamam, hani siyasette ben inanmıyorum o mitingler, kalabalıklar belirleyici değildir. Sandığı onlar belirlemez ama gene de hani itibar ve gösteriş ve motivasyon bakımından önemlidir mitingler ve DEVA'nın ilk mitingi.
Motive eden bir şey.
Niye Antep? Bir, o çok önemli. Antep'i tercih etmenizin nedeni. İkincisi beklentiniz ne? Yani mutlaka teşkilatlarınız çalışıyor, görüyoruz. Bayağı da hakikaten çok esprili olmuş yaptıkları şey. Yani eğer Antep'te güçsüz bir görüntü çıkarsa bu başta AK Parti olmak üzere Cumhur İttifakı ortaklarından bayağı bir şey olur biliyorsunuz sosyal medyada. Bu riski göze almanızın sebebi ne? Niye Antep yani? Onu çok merak ettim. Güçlü müsünüz orada?
Bu iktidar partisine ya da sosyal medyadaki trollerine bakacak olursak biz orada ne yaparsak yapalım eleştirecek bir şeyler bulurlar. Ona çok alıştık artık. Biraz şey oldu yani bizim için onun hiçbir kıymeti yok. Önemli olan işin gerçeği ve nasıl yapılacağı. Biz evet doğru Metaverse'deki dünyadaki ilk siyasi mitingi yaptık evvelsi akşam. Aslında dün akşam 18, evet dün akşam yaptık.
Dün akşam
Ve dünyadaki benzer etkinliklerin sıralamasında 3. sıraya yükselmiş. Yani katılım açısından baktığımızda. Ve gençler arasında bayağı da ses getirdi doğrusu. Hatta bizim Gençlik Politikaları Başkanımız Doğa Bey, Doğa Şanlıoğlu 4-5 televizyon kanalını gezdi ve kendi avatarıyla televizyon kanalına katıldı. Soru cevaplara öyle katıldı. Bayağı hoş, esprili bir şey oluştu. Tabii teknoloji çok hızlı ilerliyor yani. Çok hızlı ilerliyor ve bu sanal alem korkunç bir şey. Biz mesela Metaverse'te ilk parti binasını alan partiyiz aynı zamanda. Yani partimizin genel merkez binasını Metaverse'te satın aldık.
aldınız. <laughs>
Gerçeğine gücümüz yetmiyor çünkü biz hazineden daha para almıyoruz. Gerçek binamız kiralık ama Metaverse'deki binamızı satın aldık. Çünkü orada şu anda fiyatlar çok uygun yani bilmeyenleri <laughs> oradan duyuralım. İlk NFT'yi biz hediye ettik biliyorsunuz. Şimdi bu dünkü mitinge katılanlara da NFT hediyelerimiz oldu. Yani teknoloji mümkün olduğu kadar.
Bu söylediklerinizde kuşağından başka çok insan anlamıyor. NFT filan, Metaverse. <laughs> Bu anlamda
Hatta coinlerden batanlar şu an tepki gösteriyor bile olabilir.
<laughs> ne
<laughs>
Mesela oradaki miting
diyor Sayın Babacan, NFT falan nedir mesela hani?
etkinliğimizle ilgili gerekli bütün harcamaları zaten kripto para cinsinden yaptık. Çünkü o alemde kripto para geçiyor yani.
Evet, o yüzden dedim kripto para geçtiği için.
Evet.
O da biraz sıkıntılı şu aralar.
Oradaki işte kiralıyorsunuz, alan kiralıyorsunuz, şey yok, düştüğü için bizim için faydalı. Düştü. Bir haftada yarı yarıya düşünce miting maliyeti bizim için yarı yarıya düşmüş oldu. Yani. <laughs> Son o şeydeki düşüş bizim biraz işimize yaradı. Tabii o alem büyüyecek bir alem ama her şeyin bir ilki lazım.
Başka bir yer. Evet.
Biz asıl tabii gerçek şimdi bugünkü dünyaya dönünce Gaziantep'e dönelim.
Peki niye Antep? Evet.
Şimdi Gaziantep olmasının en önemli sebebi bizim Gaziantep teşkilatımızın en büyük arzuyla ve istekli bu işi yapmak istemesi. Yani bütün 81 ilden en çok Gaziantep. Biz çok istiyoruz, ne olur biz yapalım dediler.
Bu cümle diğer teşkilatları kırmasın efendim.
Orada yok ama biz herkesi açtık ya.
Herkes açtınız. En çok Gaziantep istedi.
Herkesi açtık. En çok Gaziantep istedi. En çok biz yapmak istiyoruz dediler. Bir de mevsim tabii. Şimdi Mayıs'ta yapıyoruz bu işi. Yani mevsim açısından da Gaziantep'in iyi mevsimi. Mesela Haziran'da, Temmuz'da yapıyorsak zor. Gaziantep'te hava çok ısınırdı mesela. Yani mesela havalar biraz daha ısınınca biraz daha yüksek rakımlara çıkmak durumunda kalacağız. Biraz daha belki doğuya, kuzeydoğuya falan gitmek zorunda kalacağız mitingler açısından. Yani iklim de burada önemli. Yani hem iklim açısından hem de arzu istek açısından en çok onlar istedi. Dolayısıyla biz de orada yapmaya karar verdik. Onun haricinde bir şey yok. Yani özel bir şey yok.
Belki daha güçlü görüyorsunuzdur Antep'te hani.
Ama ya şöyle, yani bizim şu anda 81 ilde de 81 tane il başkanımız var şu anda. Yani Türkiye'nin her yerinde çok şükür il merkezleri olarak il başkanlarımız görevlerinin başında. Ama Gaziantep teşkilatımız o ilk kurulanlardan. Mesela biz o ilk 41 il gerekiyor ya mesela seçime girebilmek için 41 ilde kongre yapmanız gerekiyor.
Teşkilatlanmış kongre yapmanız.
Mesela o Gaziantep bizim o ilk 41 ilin içinde aynı zamanda. Yani ilk kurduğumuz ve en çok tecrübe birikimi olan illerimizden bir tanesi, evet, aynı zamanda. Dolayısıyla onun dışında bir sebebi yok. Yani yoksa hani destek açısından baktığımızda Gaziantep'le benzer seviyede destek gördüğümüz çok il var yani. Başka yerlerde olabilirdi. Ama bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz. Gelebilenleri Gaziantep'e bekliyoruz. Gelemeyenleri canlı yayından izlemeye de davet ediyoruz buradan.
Sayın Yıldırım.